Gebelikte kanama her 100 gebeden 20'nin başına gelmektedir. Ve bu 100 gebeden 20 tanesini, atıyorum %20, 100 gebede 20'sinde biz kanama görüyoruz. Maalesef bu kanayanların yaklaşık %50'sinde de olumsuz tablolar oluyor. Düşük, gebelik kayıpları oluyor. Ama %50 gebe hiçbir problem olmadan gebeliğini sürdürebiliyor. Ancak biz her hastamıza söylüyoruz. Eğer gebelikte damla dahi kanamanız olsa mutlaka hekiminize, en yakında hekime veya acil servise başvurmalısınız. Çünkü gebelikte kanama kesinlikle olmamalı, hiç istemediğimiz, hatta zaman zaman çok kötü durumlar yaratabilen bir tablo. Düşük olabilir, erken doğum olabilir veya siz dış gebelik olabilirsiniz. İlerleyen haftalarda erken doğum yine, bebeğin eşiyle ilgili problemler, plazenta previa dediğimiz bebeğin eşinin ayrılması, bu tip tablolar olabilir. Hatta gebelikte kanama zaman zaman vajina veya rahim ağzı kanserleri veya lezyonlarını bile işaret edebilir. O yüzden kesinlikle hiçbir istisnası yok. Gebelikte kanama eşittir acil doktora başvuru.